Benzinlikte bir sabah. <laughs> Benzinlikten günaydın arkadaşlar. Bilmem sabahın kaçı, biz yollara düştük. Tatilde uyumak varken biz yollara düştük. Porto'ya gidiyoruz. Yeni yıl öncesi küçük bir değişiklik olsun dedik. Bizim şoför şu anda benzini atıyor. Yani arabaya benzin mi dayanıyor? Su gibi benzin gidiyor. Su su. Bugün yaklaşık 6-7 saatlik yolumuz var. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Hazır mı gitmeye?
Hazır Serap.
Arabayla ilgili her şey hazır mı?
Hazır madam.
Yolda mola zamanı. Böyle bir yerde durduk. Marketten bir şeyler almıştık. Onları yiyeceğiz. Ardından da bir kahve içer yola devam ederiz. Verdik. <laughs> Meyve suyumuz. Tavuklu sandviç. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi kahvelerimizi içelim. Uzun yolda araba kullanacağım. Kolay değil. O yüzden öyle kendime gelmek için kafeinli bir kahve gibisi yoktur. Porto'ya gidiş geliş yol ücreti ne kadar?
I didn't know how to mess, so I just messed it up. I got a convertible.
Avrupa'da genelde 100 kilometresi 10 Euro'dan hesapla.
But I got a convertible. Let's go.
Ya biz kaç kilometre gideceğiz bugün?
250 gitsen
25 euro. Ha, 250 kilometre 25 euro. İndirim olmaz mı? Ayağımız alışsın. <laughs> Şu an Porto'ya giderken ay portakal, ay evin güzelliğine bakar mısın?
al bak. Porta bak. Ha, portakallara bak.
Ay gerçi bayıldım. Porto'ya giderken yolumuz üstünde bir mağara var. Dağlardaki sisleri görüyor musunuz? Sis inmiş ya. Ne kadar güzel. Mağaranın ismi Mira de Aire. Tam tabelayı çekecektim, çekemedim. Kamerayı geç açtım. İşte geldik. Evet, burası. Ne kadar büyümüş ya. Bu arada geldik, arkadaşları bekliyoruz. Biletleri alıp mağaraya inmek için. Mekanın girişi burası sanırım. Hiç kahve almaz, hep kendini alır. Bakın, görün. <laughs> Ben gidiyorum.
Bakalım neler varmış. Bilet almak için bekliyoruz. Hem de size buranın içini bir göstereyim. Aa, güzel taşlar da var. Şimdi giriş saati, mağaraya giriyoruz. Elimizi dezenfekte ediyoruz. Bakalım.
Vocês sentar aqui.
Ha, önce burada ne yapacağız?
Şöyle oturalım hadi.
Önce burada tanıtım mı olacak?
Aha. Otur şöyle.
Sinema saati.
Quase completamente nas fendas da rocha, em vez de escorrer pelas.
Evet. Şu an görüntü bitti. İzledik. Şimdi mağaraya gidiyoruz. Berkay sevdin mi?
Aha. Sanıyorum mağarasına gideceğiz.
Şimdi mağaraya gideceğiz. Yerin 110 metre altında kazı yapmışlar. Çok güzel bir mağara. Ve dünyanın 7 harikasından biriymiş. Şu bak, görüyor musun?
Daha çok görmek istiyorum.
Evet. Evet, sizler için.
Tá bem? So good afternoon and welcome.
Evet, yukarıdan su gelir, damlar. Ay ben bu daha önce başka bir yerde gitmiştim. Aa, çok güzel.
Onlar olsun biliyorum.
Kenarından geçtik.
Okay.
Oradan böyle merdivenle indik.
Arkadaşlar yerin 110 metre.
İlk inenler orası ilk pencereymiş.
Bugün bir belgesel çekiyoruz.
İlk burayı ilk bulan oradan bakmış da bulmuş burayı.
Baksana, yaklaşsana. Bak. Bu arada kameramanımın ismini söylemiyorum. O gizli kahraman. Teşekkür ediyorum ona. Evet, devam edeceğiz.
Here at the view window we saw in the last room, and these domes showing how the fountains in this part of the canyon. Over there, there's the over there you can have the watch that has a copy of the seven natural wonders of Portugal that again one of the
Yeah.
Now we are going to this room over here, the smallest rock of the cave, and it's called the red. It is called the red. It's called that way because clay and the mud. Okay? Let's go.
Su sesi ne güzel değil mi? Çok rahatlatıcı. Aa.
Então ele disse
Olha lá, aquele ali amarelo será o
um dinossauro.
Kim bilir burada kaç merdiven var.
Uma chita e uma rena. Olha, pois é. Não, mas é.
Remains of quarry mammals found in this location. Aa, bu şeylerden, dinozorlardan falan mı kalmış?
Yok, hayvanların kemikleriymiş.
Çünkü memeliler diye bahsediyor.
Podem se espelhar naquela nossa linha, aquela lá embaixo. Okay? So now we are again in the big room, and we can see here two replicas of animals. We have a lynx and a deer. They both fell and they died inside of the caves. The remains of these animals were found in this rock over here, and you can see them just right here with 5,000 years old.
5000 yıllıkmış bu kemikler.
Over there is the second and last natural window of the caves known as a pulpit, is the window that makes the access to the rest of the cave. We can see the stalactites, they grow from top to bottom, 1 centimeter per century, and then we have the stalagmites that grow from bottom to top, 1 millimeter per century, okay? Eu espelho a sala que muitos consideram a mais bonita sala de toda a gruta. Neste preciso momento nós encontramos a
Merdivenleri falan da rahat inmek için. Uğraşmışlar, büyük emek var.
E esses 20 metros que o poço tem vão equivaler aos 105 degraus que nós vamos descer ao
20 metre derinliğinde burası.
ok?
Erken gel. Benden tutun. İn.
Bak burada.
Merdiven gerisine doğru basarsan
Güzelliğine bak.
Depois chegam, vão andar e tal, lá devem estar a dormir. Ou jantar e fica se pensa até o início, só o início do ano.
Aqui é.
Eles devem estar a jantar lá no anterior, no início do ano, não está certo?
E entrou logo assim que apoiou.
Eu nem deu tempo, vou logo na sala. Ela está com uma que as outras e são ocas por dentro. Dependendo da quantidade de minerais que a água traga, podem crescer entre 1 a 5 centímetros.
Bu şekiller jellyfish'e benziyormuş. Burasının ne güzel bir rengi var ya.
O bayağı ilerlemişler ya. <laughs> Biz geride kaldık fotoğraf çekinelim diye. Okay. Buraya ışık koymuşlar. Bak kırmızı bir ışık.
Com temperaturas entre os 17 e os 18 graus todo o ano e umidade de 70 a 94, temperatures about 70 to 80 degrees all year, and humidity of the cave between 70 to 90%.
Köprüden geçiyoruz. Ay suya bak ya. Aynı zamanda benim anladığım kadarıyla Lizbon'a da buradan su gidiyormuş.
Evet. Lizbon'un suyu da buradanmış. Taner öyle söylüyor.
Aa, tam fotoğraflık.
Aa, orası harika.
Hı?
Taner.
Ne istiyorsunuz? Hadi dilekte bulunalım. Sudan ne istiyorsunuz? Wish. Make a wish.
Ama kafamda yapacağım.
Balık var mı?
Yaptım. Ama balık yok ama.
Tamam. <laughs> Şimdi tuvalet anonsu geçiyor.
Hadi gelin Yine bak 2 saat yolumuz var daha.
Tuvalet anonsu. <laughs> Bunlar kazılardan buldukları değil mi?
Ama farklı yerlerden gelmiş. Niye neyse. Buradaki niye koymamışlarsa. Çok ilginç taşlar var ama ya.
Belki insanoğlunun hala bulmadığı, adlandıramadığı çok değerli taşlar vardır
Şunun güzelliğe bak.
dünyada. Evet, şu da çok güzel parlıyor.
Şöyle bir şeyim olsun isterim.
Parkları var. Güzel, minnoş bir aqua park.
Şimdi Porto gidiyoruz, yola devam.